Evet, aferin. Evet, aferin. Topa yakın olan pres yapsın. Oyna. Aferin. Aferin. Tamam. Devam. Evet. Bir kontrol hakkın var. Aferin. Tekrar. Evet. Evet. At karşıya geç. Değiş. Sen buradan çıkıyorsun iki kişi. Evet. Kaptıran iki kişi karşıya çabuk. Bu geçişler çabuk olacak. Patlayıcı. yüzde yüz geçeceksin.
Ya.
Evet. Anında prese. Hızlı.
Anında prese dediği için bak.
Evet. Anında. Evet. Hemen. Evet. Geç. Çabuk çabuk. Topu kaptırıyorsun. Hemen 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 gidip topu almaya çalışman. Evet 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 evet.
Harun.
Evet, oyna.
Geldi. Harun sen gitmen oğlum, ben gidiyorum. Harun. O da beni sen Hemen baktım ilk top diye bir şey yok.
Evet, buraya üçle. Ortadaki iki kişi. Aferin. Hani nerede burada üçüncü? Beş dedi, beş dedi, geç.
Hocam bir...
Evet, kontrol pas. Evet, evet.
Aldım hocam.
Alamadın henüz. Kurtardı. Oo, beş dedin Kayra.
Yok hocam valla üç.
Sen buraya koşacaktın. Gel.
Hocam valla beş.
Evet, dörtlüyoruz. Hücumu dörtlüyoruz. Kıvanç sen buraya geç. Ekrem sen de şuraya geç.
Nereye?
Bak gösteriyorum işte.
Hocam görmedim.
E bak o zaman. Zaten gördü ya buradasın. Gel biraz daha gel. Bu çalışma görme çalışması. Değil mi? Evet, başla. E daha çabuk, daha çabuk. Evet, devam. Kaptıranlar geç ortaya.
Evet. Orada çok sıkıştırdın Ekrem. Uyuma, hemen yanaş, top iste. Kendini ver, daha alışamadın, ısınama, ısın. Evet. Çabuk çabuk. At. Oh, ele ele. Geç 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 karşıya at topu at. Çabuk evet. Evet. Ya niye buraya sıkıştırıyorsun? Aradan at. Sen kalecisin. En iyi pas senin olacak. Orta sahadan daha iyi pas atman lazım. Gitme gitme gel. Tamam, ilk pas serbest. İlk pas, ilk pas. Serbest diye kötü atma. Oyna. Serbest değil. Oyna, devam et, oyna. Korkmaz. Az önce benim de ayağıma birisi vurdu. Hiç böyle a u demedim. Ya ufacık bir şey de öyle yapmana gerek yok yani. O zaman hakem yanlış anlar. Oyna. Evet hemen hemen kaptıranlar koş. Evet koş. Evet. Evet at. Koş koş. Kaptıran iki kişi yürüme. Yürüyerek değil koşarak. İsmin neydi? Kıvanç. Koşarak Kıvanç. Oyuna girince böyle yürümeyeceksin. Onu burada göster. Geç Korkmaz. Geçsen ne olacak? Daha iyi senin için. Oyna. Evet. Kaptı mı? Kapamadı. Evet. Yanaş evet. Evet kayma yap. Evet. Evet. Aferin. Dön hemen. Emir'e Emir'e. Emir ne yapıyorsun yerde? Evet geç hemen kaptıranlar. Evet siz çıkın. İki kişi çık gel. Çık kalk. Yardım et arkadaşına. Yerden kaldır.
Dur bunu bırak, bunu bırak. Elle elleme. Oyna. Beyazı al, bunu bırak. Bunu bırak, at buraya.
Oğlum ayağım gitti ya.
Çocuklar müdahalelerde neden ayaklara vuruyorsunuz? He? Neden ayaklara vuruyorsun? Topa vurman lazım.
Bir kişi eksik kaldı.
Topa vuramıyorsan ayağa vurma. Sen vurursan o da vurur. Bırak Kayra, bırak, bırak. Bırak, geç. Karşıya geç. Kayra ile Kayra'ya pası atan. Geç. Evet devam et, oyna. dörde iki burada. Evet kötü pas atan geç. Kötü pas veren şey. En son pas veren. Evet, kim verdi ona? Evet aferin. Hemen hızlı geç. Evet geldi buraya, hemen geç. Kaptıran evet. Ortadakiler orayı doldur hemen. Evet geldi. Oyna oyna.
Hadi be git ya.
Oyna devam.
Ortaya geçiyorum ya. Hocam.
Oyna devam. Evet at at. Evet geç hemen. Siz çıkın onlar geçsin. Kenardakiler hemen karşı geçti mi? İkinci kişi kim burada?
Ben ortaya geçiyorum kanka. Hocam pas veremiyor ki.
Berat burada oynuyor. Nasıl alacak? Buradaki bir kişi. Nereye pas atacağını tahmin etmeye çalış. Ortadakiler.
Oğlum sen bir şey yapmadın. Ha devam edelim. Atmadınız karşıya. Oğlum arabada mı çıkarsın? Balcı oraya geçiyor.
Evet at buraya. Tamam siz çıkın. Ortadakiler.
Abi ya. Oyun oynamıyoruz daha burada ya. Ya ne kadar ya. Hadi hadi.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Hocam hocam üç kişiler. Oğlum benden çıkmadı.
Emir Balcı ve topu alan Harun, iki kişi ortaya.
Üç kişiler de üç kişiler. Ya hocam şunlar da bir kişi geldi.
Sen niye gidiyorsun Kayra? Karıştırdın mı?
Üç kişi vardı yaptı hocam.
Tamam, karıştırdı. Burada.
Hocam benden çıktı zaten. Ben senden çıkmadı. Çınar'la benden çıktı.
Sen buradasın. Başla, oyna. Oyna.
Ben benden çıktı sandım. Ya dur dur daha ilk top. Dön artık.
Ellerini aç. Aç ellerini. Sen kalecisin zaten.
Benim elde mi kalacak bunlar?
Ama mesela bizim takım ta gitti orada prese kalktı. Sen burada durmayacaksın. Şu on sekizin orta sahaya doğru gideceksin. Ani bir top gelirse ilk sende olacak. Hemen kontrol edip yerden sert pas. Tamam. Kale önüne değil ama çok boşsa atarsın eminsen. Hemen bir kişiyi çağır. Ekrem. Öyle durumlarda bir kişi gelmezse uyar yani. Bir dahaki pozisyonda gelsin.
Oğlum çıksana sen kendi yerine geçsene.
Zaten önünde kim olur? Ya Korkmaz olur ya Kuzey olur. Ya Sıraç olur. Şimdi biri pivot ya. Ya da sağ bek olur, sol bek olur. Evet tamam, sen çık. At topu. Tamam, aktardıktan sonra at, sen at. At.
Hocam aktaramadım.
Erim aktardı. Evet hadi değiş. Maçta hakeme itiraz eden görmeyeceğim. Nerede olursam olayım görmeyeceğim. Evet devam. Bekle. Biraz dinlen. Esnetme hareketleri yap.